Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Knowles Brawl oynayacağız. Bugün kutu açılımı yapacağız. Düşündüm ki uzun zamandır video çekmiyorum. Kutu açılımıyla ilgili. Niye çekmiyorum lan ben? Bu arkadaşlar. Ha. Videoya like, kanala abone olun. Başlayalım. Hileli Brawl'da ilk önce kutu açılımını versin. Ben niye benden önce açıyorsunuz lan? Ben size ne yaptım? Anası versin diyoruz ve videoyu geçiyoruz. Hmm, bir sus lan.
Let's do this.
Let's do this. İşte giriyorum. Herkes böyle koyuyor. Lan ilk kutu açılımı yaptığım zamanı hatırladım lan. Ne güzeldi ama. Şeyi hatırladım. Bir anda. Ha, neydi lan adı? He arkadaşlar, efsanevi çıkarsa kapatayım. He, size hileli nasıl yapılır onu göstereceğim. Zamanımı hatırlıyorum. Çok güzeldi be. This is Suara. Niye çıkmıyor lan? Bana göre ilk önce Süper Ender falan çıkar. Bir bakıyorum Max to Max çıkıyor. Aşağı bak, senin ağzına sıçarım. Çık lan artık. Oo, Boko çıktı. Güzel. Boko, Boko. Yaşasın Boko. O Daryl çıktı. Güzel. Ha arkadaşlar bu arada e, şey hilesizde yedi bin beş yüz kupaya ulaştım. Ha. Şöyle bir tane mega kutu açalım. Uy çıktı. Ne çıktı? Ha, Daryl çıkmıştı lan, doğru ya. Bir an ödüm bokuma kaçtı. Korkuyorum lan. Johnson. Ehe. Bit lan artık bence de. Bit lan. Bit lan. Küçük kutulardan başlayacağız. Dedik ve kutu, küçük kutulardan başlayacağız aga.
Yavaş açacağım. Derhal sıçalım. Çıktı zannettim lan. Oğlum bak. Kaç kutu açmışız? Çık ya. Aa çıktı değil mi? Çıktı lan. Sonra iki süper ana kaldı. Penny ve başka kim kaldı? Carl. Onlar da çıksın bitsin ya. Lan Penny nasıl çıkmaz? En boktan karakterlerden biri. Ama oyunun en kötü karakteri Tick. Ama kullanmayı bilenler var. Hiç kullanmayı bilen de var. Bilmeyen de var. Niye onlara laf atıyorsunuz? Ne bakın oğlum? Hadi bak hele dönüşüyor. Bak ben El Primo'nun şu kostümüne bayılıyorum. Gülüyor ondan sonra vah! Bu. Bu ne? Bu. Taklaş bakalım. Uhu. Bu ne lan El Brom? John Cena. Çık bakalım. Oo, oğlum çok güzel oldu lan. <laughs> Çık bakalım. Abi! Abi inanamıyorum. Çık bakayım dedim, çıktı lan, Leon çıktı. Lan Leon çıktı lan, Leon çıktı. Oy benim kafam almıyor. Evet arkadaşlar. Efsanevi çıktı. Ama e, ilk efsanevi de saymayacağım artık. Çık bakalım. Ay arkadaşlar çık dedim çıktı, Leon çıktı lan. Lan gerçek hesapta olsa var ya ben çıldırırım ha valla. Ama arkadaşlar like'ınızı isterim çünkü güzel bir video oldu gerçekten. Like'larınızı alırım. <laughs> Barley çıktı bu arada. Çık bakalım. Çıksana lan. Çıkmıyor artık. De ki bana ne lan? Leon'u çıkardım artık oranım sıfır oldu. Abi. Bak bak. Çık dedim Penny çıktı, Leon çıktı. Aa K. Son bir aa Penny. Penny de gelmişti değil mi? Kaç ender kaldı? Çık bakalım. Ha. Çıkacaksın lan. Oğlum zorla çıkardım. Hadi bismillah. Abi o neydi lan? Oğlum benim kafam almıyor. John Cena.
Artık arkadaşlar kutu açılımlarında şey yapacağız. Ee, ilk çıkan efsanevi hiç saymayacağız. Şurayı yükseltelim. Çıkacaksın lan. Ya seve seve. Çık. Kaç saattir bir şey çıkmıyor ya. Abi anladım, şimdi anladım. İsmi görüyorsunuz değil mi? Leon yazdım, Leon çıktı. Başlığı da bu koyacağım. <laughs> Dur dur. Bu sefer de başka bir şey deneyeceğim. Şeref. Oo, oo, o işe yarıyor, işe yarıyor yeminime. Ya abi, abi. İşe yarıyor. Uy, acayip güzel. Uy, sen de yazacağım, sen de, sen de, sen de. Abi Crow yazdım, Crow çıktı yeminime ya. Nasıl yazılıyor bu? Aa doğru yazmış. Hatta dur Spike yazayım. Ha bir çıktı lan. Ödüm okuma karıştı. Arkadaşlar kutuları bitirin bari. Aha Rosa çıktı. Vallahi acayip güzel video oldu lan. Ben bayağı bir beğendim arkadaşlar bu sefer bir video. Oğlum ne yazdık ne çıktı ya. Aa Mortis. Uf, bayağı bir güzel oldu. Şimdi on taneye geçtik. Bir.
Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar yeminime Crow yerinde kestiysem Allah benim bin belamı versin. Yeminime Allah benim bin belamı versin ki kesmedim. Uy, kaç o? Aha dört oldu, dört. beş altı yedi sekiz dokuz. Hadi son kutu. Son kutudan ver lan bari. Hadi şerefsiz. Ha arkadaşlar oyundan çıktım girdim böyle oldu. bir on tane hepsinden. dört beş altı Son kutu değil, yok. Bir kutu daha var. Hadi son kutu. İnşallah karakter çıkar. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz ama arkadaşlar ben bayağı bir beğendim ya. Oğlum Leon yazdık, Leon çıktı, Crow yazdık, Crow çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like, kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.